Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Kadir. Ee, şimdi şu anda bu izlemiş olduğunuz videoda gerçekten de çok büyük bir haksızlığa uğradım. Ve e, bu video şu anda iki tane oyundan oluşmaktadır. İki tane oyunda da sırf bana hile dedikleri için e, oyundan atıldım. Ve bugün toplamda üç tane oyun attım. Size bunu da şimdiden söyleyeyim. Bugün bu üçüncü benim oyunumdu ve üç oyunun birincisinde team oldum. Ee, işte ikili team olmuştum. O videoyu siz zaten izlersiniz. İkinci videomda ise ne oldu ben size onu da şey hemen şimdiden söyleyeyim. Ee, Turbulence map'indeydik. Turbulence map'indeyken e, sanıyorum ki birkaç tane adamı üst üste kestiğim için hile kullandığınız için atıldınız dedi. En son videomda ise de artık çıldırdım ve e, ister istemez zaten küfürümü de ettim. Şimdiden söyleyeyim, videonun en sonunda aşırı derecede küfür bulunmaktadır. Küfürden eğer rahatsız oluyorsanız videonun en sonunu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben yine Kadir ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games'in yeni bir bölümüyle beraberiz ve bugün Survival Games oynuyoruz. Ee, Evet, hatırlarsanız en son ikili team olup e, şuradaki bir herif vardı. İsmail miydi? Yunus muydu neydi? Şu galiba. Şu adamı kesmiştik. Ve şimdi o odadan devam ediyorum arkadaşlar. Ve banlanmadan önceki belki de bu benim son videom. Çünkü biraz sonra banlanabiliriz. Ama yine canımız sağ olsun. Çünkü benim daha bu serverda bayağı bir hesabım olduğu için sıkıntı yok. Ee, ve bu arada rotamızın hemen arkasından doğduk. Ve bugün bir konudan da söz etmeyi planlıyorum. Bugünkü konumuzun, e, bugünkü videomuzun konusu neden özel küçük resimli videolar gelmiyor? Bunun hakkında size e, bunun hakkında işte arkadaşlar konuşacağız. Normalde benim e, özel küçük resimli videolar atmam lazım ama ben atamıyorum. Bunların sebeplerini ilerleyen dakikalarda iz, e, oynarken göreceksiniz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hemen üç, iki, bir, Zoof hadi. Ve go. Geliş, birazcık geliştikten sonra artık konularımıza da başlarız. Şimdi abi hemen şu chest'i aç. Hop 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 hop. Tamamdır, bunları alacağım. Ee, vallahi abi çok güzel şeyler çıktı. Of abi şu anda çok feci tribe girdim, dur. Evet ve fazla değil, hiçbir adam da yok diyebiliriz. Hemen abi gelişelim biraz, ondan sonra ben konuma, e, konum hakkında konuşayım.
Ayıptır. Yemin ediyorum ayıptır, günahtır. Ne diyebilirim ki abi? Ben bir noob'um ya. Vallahi. Vallahi kim bana noob derse haklıdır. Abi vallahi bak orada benim yapacağım iş mi ya? Durun şimdi. Şu adamı hemen arkalayıp. Lan ha ver. Ok ver. Ulan bak belki de onun var ya bir, bir okluk canı var. Optifine var, dur. Hemen canına bakmak istiyorum senin. Şöyle koş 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 koş. Bir Katniss gelir mi? Ulan yarım kalbi var şu anda herifin. Kestik. Tamamdır abi, adam tam düşmeden bütün itemleri aldık. Tamamdır, şu anda sıkıntımız yok. Hemen abi geri dönmek istiyorum. Ee, o rotama. Ee, şu rotayı aldıktan sonra da konumuza yavaştan başlayabiliriz. Bu arada konuları e, yok yani konuyla Survival Games'e başlamayı ise İsmet R G yani Ruling Game kanalından özenmiş bulunmaktayım. Bunu da size tekrardan söylemekten onur, gurur ve şeref duyarım. Ee, şimdilik. Abi herif tam zaten yukarıya alıyordu. Biz adamı kestik. Burada chest mi gördüm? Yok, görmemişim. Sıkıntı yok. Ok falan attılar. Ee, adam var. Taş kılıcı var, taş kılıcı var, taş kılıcı var. O taş kılıcı alabilir miyim lütfen bak. Senden lütfen diyerek istedim. Ama sen bana vermedin. Hop dedik abi, bak şurada da bir tane adam var. Bir dakika, şu anda çok çekişmeli geçiyor oyun. Hop abi hemen şunu alacağım. Adamdan e, işimize yarayacak olan. Abi bir dakika. Hmm. Adam oradan girdi, durun. Mortiş Tangel, durun. Bak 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 bak. Tipe bak, dur. Sen abi lag girdi. Lag girdi lan, lag girdi. Lag var. D. Hala da lag var. Ee, adam bayağı bir adam kestik arkadaşlar. Evet, bu rotada da. Oh. Rahatladık mı? Hayır, henüz daha rahatlamış sayılmayız. Ulan var ya bak şu tepemizden adam isimleri oluyor ya genellikle. Ondan çok feci bir şekilde tırsıyorum var ya.
Ne oldu? Hile kullandım. Abi inanamıyorum. Hile kullandığınız için oyundan atıldınız. Abi sen şaka mısın? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Craftrise böyle bir şey ya. Abi ne hack'i ya. Gelin Alpemix'ime dahi her şeyi verim ya. Bakın ay, abi bak. Eğer hile olsam bir kere burada huzuni falan filan ayarları olur. Abi vallahi billahi emek hırsızlığıdır bu ya. Vallahi. Emek hırsızlığıdır, başka hiçbir şey değildir. Evet arkadaşlar, bu videomu da izleyemem. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games'in yeni bir bölümüyle beraberiz ve bugün yeniden sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz. Tek başımayım ve e, bugün özel bir konudan bahsedeceğim. Neden özel küçük resim yani banner gelmiyor? Bu konu hakkında bahsedeceğim. Bilmiş olduğunuz üzere bütün e, YouTuber'lar bunu yapar. Yani banner yapar. Banner ne işe yarar? Banner e, bir videoyu simgeleyen resimdir. Ama bende o yok. Bende o neden yok? Videonun ilerleyen dakikalarında izleyeceksiniz. Şimdi e, oyuna başladık. Taş kılıç çıktı bize. İlk de çok güzel bir şey bu. Umarım bir adam gelir ve e, kılıçsız mılıçsız bir adam eğer gelirse. Şunları abi hemen almak istiyorum. Neyse abi hiç adamlara targetlanmayacağım. Çünkü target çok e, kötü bir şeydir. Umarım siz de adamlara targetlanmıyorsunuzdur. Şimdi e, biraz önce tam videoyu e, yok yani çıkartacağım demeyeyim de zincir e, işte altım zincirdi. Tamam mı? E, bir tane de deri chestplate. Ay ne deri chestplate ya? E, şey chestplate vardı. E, bir tane iron chestplate, iron kask vardı ve e, bu itemlerle gidip adam kestim. Evet arkadaşlar, adam kestim. üç tane üst üste adam kestim. Ondan sonra ben baktım beni abi direkt bana odadan attı ve ben videodaydım. Artık abi vallahi Craftrise yaptığı e, işin umarım farkındadır. Gerçekten hiç hoş olmadı diyebilirim yani sizlere. Ne hatta sövdüm yani, resmen sövdüm. E, onu da videonun başına yok yani uyarlayabilirsem değil de e, eğer saçma gelmezse koymaya çalışacağım. Yok yani eğer üç tane adamı üst üste attığımı. Yok yani adamları üçü de kestim. Üçünü de kestim. Bir baktım hile kullandığınız için odadan atıldınız. Ulan eğer ben hile kullansam her attığım benim video kazan, kazanılmış olur lan. Üstümüzde adam mı var? Yok yani ki zaten en yakın sürede istenecek server'ı değiştirmeyi planlıyorum. Adam var. Adam var. Çaktırmayalım. Adamın peşine vermeyeceğim. Neden? Çünkü daha tam olarak gelişemedik. Ee, şunu at.
E, ve bugünkü konumda dediğim, dediğim gibi neden özel, e, küçük resim gelmiyor? Dediğim gibi de videonun, e, özel küçük resim gelmemesinin sebebini ise ilerleyen dakikalarda öğreneceksiniz. Şimdiki evet abi, şu anda adam şu tarafta bir yerlerde. Ee, evet burada, burada, burada hemen abi. Hop, evet abi. Kestik gençler, evet adamı. Güzel şeyler çıkmadı pek fazla. Şunu at. Şunu da at. Tamam abi, adamı arkaladık. Harikayız diyebilirim. Ee, şimdi şöyle devam edelim. Burayı açmışlar. Burayı alan adam öndeki chest'i almaz mı? Tabii ki alır ya. Adam geri zekalı değildir.
Acıkırsan dolapta şey var, makarna var.
Ee, bir de şu tarafa doğru gidelim. Hop.
Anne şu taraftan
Şu anda yirmi yedi F P S alıyorum. Bence çok harika ya. Ben oba abi süperim ya. Valla diamond çıktı. Hadi ikinci diamond gelir mi? İkinci diamond gelir mi? Stick var mı? Valla stick de var. İkinci diamond gelir mi? İkinci diamond gelmedi. Gelmedi. Ama moralleri bozmak yok. Moralleri bozmak yok. Evet sayın seyirciler.
Emirhan öyle çıkarma.
Ee, şimdi bir dakika. Bu şeyin de üzerinde olabilir. Bir tane chest. Ee, burada vardı ya. Bir şu üstte yoktu galiba. Daha üstlerde de olduğunu düşünüyorum.
Emirhan onları o yerden düşse seni gebertirim.
Şimdik.
Hadi düşür. Hadi. Hadi düşür.
Ee, şöyle tamam ya. Fazla bir sıkıntım yok lan. Zaten bizim deri, deri, e, şey varmış. Ay ne derisi lan? Iron bot varmış. Neyse evet arkadaşlar, isterseniz ben kısadan, e, konuma başlayayım. Neden özel küçük resim gelmiyor? Çünkü arkadaşlar benim, e, özel küçük resim yapmam için, e, bazı programlar gerekiyor ve ben bu bazı programları, e, e, yüklem, yüklesem bile benim bilgisayarım kaldıramıyor. Kaldıramıyor derken neyi kastediyorum? E, kasıyor yani. O programları hem zaten daha fazla kullanmayı da bilmiyorum. Bundan dolayı özel küçük resim atamıyorum. E, ama yeni bir bilgisayar alma yolundayım. Onu da zaten sizlere Wolf Team videosunda açıklamıştım. Yeni bir bilgisayarı alır almaz zaten direktman, e, bir özel küçük resimler geri gelecektir. E, şimdi şunu açsak abi vallahi hiçbir şey çıkmıyor. Uyuz, uyuz oldum ya.
Şuradaki chest'i açmıştık galiba. Şimdi eğer açmadıysak bile bakalım bir. Evet, açmıştık.
Asıl büyük olabilir.
Şöyle şuradan. Bu arada Turbulence adlı map'teyiz. Onu da size zaten söylemişimdir. O kadar da gerizekalı değilimdir. Ee, şunları şöyle atsak. Şunları şöyle alsak. Tamamdır. Şöyle bir envanter düzeni yapsak hiç fena olmaz. Ee, şu anda hiçbir chest'in yerini bilmiyorum. Böyle bir sıkıntı da var. Galiba team meme olacaklar ya. Allah. Olacak gibiler daha doğrusu. Şimdi günahlarını almayalım da. Umarım olmazlar. Buralarda chest vardır ya. Abi şaka mı yapıyorsunuz? Lütfen ya. Lütfen bir tane chest istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada e, vloglarda ise e, yok yani vlog e, olarak da geri dönmeyi planlıyorum. Vlog olarak niye çekemedim? Onu o konu hakkında da sizinle konuşayım. Abi yalnız aşağıda acaba ne var? Hmm. Neyse. Çıkalım da sonra mevzu çıkmasın. Hocam bak lütfen beni bırak. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeniden size söylüyorum. Alttan videonun kasıp eskiye göre kasıp kasmadığını da söyleyebilirsiniz. Şu anda yirmi iki F P S alıyorum. Ama fazla kastığını söyleyemem. Şimdi yirmi F P S'e düştü. F P S bak düşüyor. Oha U F O var lan yazmıştı değil mi onlar? Buralarda adam olabilir. Yok abi ya. Bir tane iron pantolon çıkarsa hiç fena olmaz. Hatta çok harika olur ya. Aynen aynen. Siz bana en iyisi verin işte bir iron pantolon. Şu evin bacasında var bir tane chest. Kastı kastı kastı. Şu anda manyak kastı. Baba abi droplara bak ya. Ee, ve bu arada ise de bu videoyu ben bundan bir önceki izlemiş olduğunuz Turbulence map'inden, e, Turbulence'da değil ya daha doğrusu ya. Galiba yine Survival Games dört map'indeydik. İkili takım olmuştuk. Ondan hemen bir sonraki yok yani toplasanız en fazla iki el geçti zaten, birinci elde de yine oyunu tam kazanıyordum. Bana hack dediler. Ama hack olmadım halde hack dediler. Bu da çok kötü koydu. Yok yani çünkü hackliğe dair hiçbir hareket dahi yapmadım. Bu arada şu an ezan okunuyor aziz Allah. Diyelim. Abi bu eve bir giriş yeri. Ben biraz önce bu eve buradan girdim. Girememişim. Team olalım diyorum. Vallahi abi bunlar abi alttan neler neler yazıyorlar ya.
Donda abi şu anda. Oba abi üç F P S iki F P S hayırdır? F P S bir kendine gelir misin lütfen? Bak sen koskocaman F P S'sin. Shine bright like a diamond. Garajın açıldığını düşünsenize bir. Öyle ev mev yapan var da. Lag'a bak bak. Lag var zaten, ben bunu kabul ediyorum. Ee, evet. Bacada var bir tane chest. Bir dakika, şurada dışarıda da var mı? Ee, buradan acaba bacaya mı çıkılıyor nedir? Neyse durun. Hemen şuradan yukarı çıkıp. Oba bak tier iki mu? Ee, yok abi tier bir. Tier bir çıktı ya. Neyse. Artık şöyle bir gidelim. Ortada adam mı var ki? Neyse varsa var, yoksa yok. İkili team mi? What the fuck? Aynen aynen. Abi eğer ortada ben sizi bulursam var ya. Yanarsınız, ölürsünüz, bitersiniz. Şu chest'i, hadi bir tane diamond. Iron'ımız da yok. Bir tane iron da olur, bir tane diamond da olur. Ama diamond daha iyi. Ne bileyim. Tabii ki diamond daha iyi ya. Yok bir de iron mı daha iyi diyeceğiz. Hop. Abi al işte ya, hiçbir bir şey çıkmaz ya. Sandıklar yenilendi ve ben ortadayım. Evet abi hemen ilk de diamond. Abi şöyle bir full iron'ımızı da çekeriz. Abi hemen altın elmayı al. Abi hemen altın elmaları şu anda topluyorum. Evet abi üç. üç tane abi, evet altın elmamız oldu. Abi ee, hemen abi fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen abi şöyle. Bir tane diamond sword. Abi lütfen. Lan biraz sonra aynasızlar gelir adamım. Hadi. Tamamdır. Şu anda oyun bizim sayılır. altı kişi var ve e, umarım oyunu kazanacağız. Abi hemen e, şuradan bak diamond falan fistan. Surprise motherfucker.
Kaçma kız, bir şey yapmayacağım. Dur dur. Aa, eline verdim oğlum senin. Acaba e, şey yapıp da trollesek mi, ne yapsak? Lütfen durur musun? Bak. Bak. Team team dur. Neymiş abi senin adın? Lan neydi oğlum senin adın? Yılan. Kaçma kız, bir şey yapmayacağım. Tamam oğlum, tamam sen bilirsin. Ok ve söz atıyoruz. Ok ve söz atıyoruz. Üçledim. Dörtledim abi, adamın eline verdim. Dur. Eline verdim abi. Şu anda diyor ki ne Kadir, o elin, elimden çek diyor. Oo, ne koydum ben. Dur. Kaç? O abi on yedi ya, dur. Şu Golden Apple'ı yemek istiyorum. İşimizi sağlama alalım. Abi hala altı kişiyiz ya. Biz bu adamı target atmak zorundayız. Eğer sen de şu anda bu videoyu izliyorsan lütfen kusurumuza bakma. Ee... Lan oğlum bu ne? Hocam köpek gibi lag var. Yemin ediyorum köpek gibi lag var ya. Bak bak adam bak ta nereden bak şu an bak bana vuruyor bakın. Bak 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 Craftrise server'ının işte. Şerefsizliği. Abi yine mi hile? Yine mi bana hile kullandığın için atıldın diyeceksin. Hadi de. Senin var ya ben gelmişini geçmişini sevenini sayınını yurdunu yurdacağını sikim, tamam mı? Craftrise var ya bak sizin ben. Ulan var ya hile diyorsunuz ama var ya bak. Durun lan. Tamam abi bak ben sizi var ya report edeceğim abi, bu nedir ya? Vallahi bak bu nedir ya? Bak iki oluyor bakın, iki defadır. Bak ben hile kullanmadığım halde hile olarak gösteriliyorum ya. Olmaz ama gençler vallahi bakın bu ayıptır ya. Ayıptır, yemin ediyorum ayıptır ya. Yok yani vallahi şimdi açacağım. Şimdi Craftrise'yi bulduğum anda direkt ben söveceğim. Ondan sonra ban yiyeceğim. Ama vallahi var ya abi bunun adı şerefsizliktir ya. Ya yapacağınız işi de var ya ama bak bu da abi yapılacak iş değil. Vallahi billahi değil ya. Çıldırtmak mı abi istiyorsunuz? İlla vallahi çıldıralım mı ya? Bu arada siz şu anda bu videoyu nasıl izliyorsunuzdur? Öncelikle ilk bana hile dedikleri videoyu, ondan sonra da ikinci hile dedikleri videoyu izliyorsunuzdur. <sighs> Harbiden bunu bana yaptılar ya. Vallahi bakın. Hile olmadığım halde bana hile dediler.
Bunların abi topunun da Allah bin bir türlü belasını versin. Tamam, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inşallah bunun gibi ba-, daha fazla video ge-, video gelmez ama daha fazla Survival Games, e, videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay.